Merhaba arkadaşlar. Kendi notlarımı sizlerle paylaşacağım bir seriye başlıyorum. Osmanlı'nın kuruluşuyla başlıyoruz. Osmanlı Devleti bin üç yüz yılında Osman Bey tarafından Söğüt ve Domaniç'te kurulmuştur. Osman Bey, gaza ve cihat politikası izleyerek kısa sürede batı yönünde sınır genişletmiştir. Beyliğin kısa sürede büyümesinde Anadolu, Balkanlar ve Bizans'ta güçlü bir otoritenin olmaması, iskan ve hoşgörü politikalarının uygulanması ve merkezi otoritenin güçlü olması etkili olmuştur. Orhan Bey döneminde ise Bursa fethedilip başkent yapılmış, Rumeli fetihleri başlamış, Anadolu Türk Birliği için ilk fetihler yapılmıştır. Divan-ı Hümayun, ilk düzenli kara ordusu, ilk medrese ve vakıflar kurularak kurumsallaşmaya gidilmiştir. birinci Murat döneminde Edirne fethedilmiş, Haçlılarla yapılan Sırp Sındığı ve birinci Kosova Savaşları kazanılmış, Balkanlarda önemli fetihler yapılmıştır. Kapıkulu Ocağı kurulmuş, devşirme sisteminden yetişen askerlerden oluşturulmuştur. Toprak sistemiyle bağlantılı tımarlı sipahiler oluşturulmuştur. Yıldırım Bayezid döneminde İstanbul iki kez kuşatılmış ancak alınamamıştır. Niğbolu Savaşı'nın kazanılması ile Balkan hakimiyeti güçlendirilmiştir. Anadolu Türk Birliği büyük oranda kurulmuştur. bin dört yüz ikide yapılan Ankara Savaşı ile Fetret devrine girilmiştir. Uzun süren taht kavgaları sonrasında tahta çıkan Çelebi Mehmet devlet düzenini tekrar kurmuştur. Osmanlı'nın ikinci kurucusu olarak da bilinmektedir. İkinci Murat döneminde İstanbul kuşatması başarısız olmuş, Anadolu Türk Birliği büyük oranda sağlanmıştır. Haçlılara karşı kazanılan Varna ve ikinci Kosova Savaşları ile Balkan hakimiyeti kesinleştirilmiştir. Fatih Sultan Mehmet döneminde ise Osmanlı toprak bütünlüğünü sağlamak, ekonomik ve siyasi etkinliği artırmak için kuşattığı İstanbul'u bin dört yüz elli üçte fethetmiştir. Fatih'le Orta Çağ bitmiş, Yeni Çağ başlamış, bölgede Osmanlı etkinliği artmıştır. Bu sayede Batı fetihleri kolaylaşmış, İslam dünyasında saygınlık artmış, Ortodokslar Osmanlı himayesine alınmışlardır. İstanbul'un fethinden sonra Bosna, Arnavutluk, Sırbistan gibi Balkan toprakları fethedilmiştir. Amasra, Sinop, Trabzon, Kırım alınarak Karadeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Ege adalarının bir kısmı hakimiyet altına alınmıştır. İkinci Bayezid döneminde yaşanan Cem Sultan olayın uzun süre devleti oyalamıştır.
Yükselme döneminde en az fetih yapılan dönemdir. Yavuz Sultan Selim döneminde ise Çaldıran Savaşı ile Doğu Anadolu fethedilmiş, Turnadağ Savaşı ile kesin olarak Anadolu Türk Birliği sağlanmıştır. İslam Birliği kurmak için yapılan Mısır Seferi sonucunda Memlük Devleti yıkılmış, Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiş, Baharat yolu hakimiyet altına alınmıştır. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Batı sınırları Orta Avrupa'ya kadar genişlemiş, Osmanlı üstünlüğü kabul ettirilmiştir. Fransızlara kapitülasyonlar yine bu dönemde verilmiştir. İran'a karşı üstünlük sağlanmış, Irak ve İran'ın bir kısmı fethedilmiştir. Barbaros Hayrettin Paşa ile donanma güçlendirilmiş, Preveze Deniz Savaşı kazanılmıştır. Hint deniz seferlerinden ise beklenen büyük başarı elde edilememiştir. Kanuni Sultan Süleyman'dan sonraki süreçte Vezir-i Azam Sokullu Mehmet Paşa döneminde etkili olmuştur. Sokullu Mehmet Paşa yönetimde oldukça etkilidir. Don Volga ve Süveyş kanalları projeleriyle ekonomik sorunları çözmek istediyse de projeleri gerçekleştirememiştir. Evet, Yeni Çağ'da Avrupa'ya baktığımızda ise bu dönemde coğrafi keşifler, rönesans, reform dikkatimizi çekmektedir. Coğrafi keşiflere bakarsak on yedinci yüzyılda Avrupalıların yeni ticaret yolları bulmak, ekonomik gücünü artırmak için İspanya ve Portekiz öncülüğünde yaptığı seferlerdir. Pusula ve gemiciliğin gelişmesi keşifleri kolaylaştırmıştır. Ümit Burnu'nun Hint adaları, Amerika kıtası bu dönemde keşfedilmiş, dünyanın yuvarlaklığı ispatlanmıştır. Yeni ticaret önem kazanmış, yeni kıtalara göçler başlamıştır. Akdeniz limanları, İpek ve baharat yolunun değer kaybetmesi Osmanlı Devleti'ni ekonomik alanda olumsuz etkilemiştir. Rönesans, on yedinci ve on sekizinci yüzyılda Avrupa'da gerçekleşen bilim ve sanat hareketidir. Kağıt ve matbaanın aktif kullanılması, merakın ve maddi gücün artmasıyla İtalya'da başlamıştır. Rönesans sonucunda skolastik düşünce yıkılmış, bilimsel çalışmalar hız kazanmıştır. Reform, on altıncı yüzyılda Almanya öncülüğünde başlayan dinde yenileşme hareketidir. Katolik kilisenin baskısına tepki olarak ortaya çıkmıştır. Reform sonucunda Protestanlık, Kalvinizm, Anglikanizm, Presbiteryenlik gibi mezhepler ortaya çıkmıştır. Avrupa'da mezhep savaşları başlamış, bu durum Osmanlı Devleti'nin batıya ilerleyişini hızlandırmıştır.
on sekizinci yüzyılda Amerikan kolonileri İngiltere'ye karşı mücadelesini kazanmış ve A B D'yi kurmuştur. Böylece sömürgeciliğe karşı ilk başarı elde edilmiştir. Osmanlı Devleti merkezi otoritenin zayıflaması, tımar sistemi, eyalet yönetimi ve ordunun bozulması, Batı'da yaşanan gelişmelerin takip edilememesi sonucu duraklama dönemine girmiştir. Bu dönemde kontrol edilemeyen Yeniçeri Ocağı tarafından ekonomik nedenlerle İstanbul merkez isyanları, Anadolu'da tımar sisteminin bozulması ve düzenin sağlanamamış olması nedeniyle Celal isyanları çıkmıştır. İsyanlar uzun süre bastırılamamış, devletin otoritesini sarsmıştır. Osmanlı Devleti İran ile yaptığı Ferhat Paşa Antlaşması ile doğuda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Ancak kısa süre sonra eski sınırına dönmüştür. Kasr-ı Şirin Antlaşması ile günümüz Türk-İran sınırı belli olmuştur. Osmanlı Devleti Lehistan ile yaptığı Bucaş Antlaşması ile batıda en geniş sınırlara ulaşmıştır. Osmanlı yirmi beş yıl süren Girit kuşatması sonucunda Girit'i Venedik'ten almıştır. Osmanlı Devleti Avusturya'ya karşı üstünlüğünü Zitvatorok Antlaşması ile kaybetmiştir. Kötü gidişi durdurmak için Viyana kuşatılmış ancak fethi mümkün olmamıştır. Avusturya, Rusya, Lehistan, Malta ve Venedik desteğiyle kurulan Kutsal İttifak'la uzun süren savaşı kaybeden Osmanlı Devleti, Karlofça Antlaşması ile ilk kez büyük çok çapta toprak kaybetmiş ve gerileme dönemine girmiştir. Duraklama döneminde on yedinci yüzyılda yapılan ıslahatlar askeri alanda ağırlıklı yapılmıştır. Sorunların kökenine kadar inilemediği için yapılan ıslahatlar başarılı olamamıştır. Birinci Ahmet döneminde kardeş katli ve sancağa çıkma sistemi kaldırılmış, ekber ve erşet sistemi yani kafes sistemi uygulanmaya başlanmıştır. Genç Osman Yeniçeri'yi kaldırmaya karar vermiş ancak isyanla tahttan indirilmiştir. Dördüncü Murat devlet adamlarından devletin durumuyla ilgili raporlar istemiş, orduyu disipline etmiş, içki ve tütünü yasaklamıştır. Dördüncü Mehmet döneminde ise göreve getirilen Sadrazam Tarhuncu Ahmet Paşa ekonomik sorunlara yönelmiş ve ilk denk bütçeyi hazırlamıştır. Köprülüler döneminde ise devlet kısa süreli de olsa, olsa toparlanmış, askeri başarılar elde edilmiş, ekonomi düzeltilmiştir. Arkadaşlar buraya kadar dinlediyseniz kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. İyi çalışmalar.